Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle beraberiz. Bugün yapay zekaya Ezel'i çizdiriyoruz. Daha önce çizdirmiştik, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar Ezel'de böyle çok ikonik sahneler bulamadım ben. İlk sezonda hatta. Bu ilk 30 bölümde adam akıllı ikonik sahne yok. Ya burada bölümlerden bazı kısımları almaya çalışırken çok zorlandım yani olan. Bu bölümden ne alayım diye. Hatta aldığım birçok bölüm var. Yani diziyle böyle tak diye milletin arayıp klip yapacağı, izleyeceği şeyler yok adam akıllı. Mesela bakarsınız değil mi kliplerine? Hep ikinci, üçüncü sezonda var Ezel'de. İşte Ramiz dayı şunu yapıyor, Ramiz dayı bunu yapıyor. Yani Ramiz dayı Ezel'den daha çok sevilen bir karakter dizide. Zaten Ramiz dayı gidince izlenmeleri yine fenasal düşmüş. Yani millet aslında Ramiz dayı için izliyormuş bu işi. Yani dümdüz Ezel intikam arkında adam akıllı bir şeyler yok. O yüzden şimdiden devam edelim. Başlayalım ilk resimle. Bu adam Ramiz dayının sevdiği bir kadını kaçırıyor. Yani aslında kaçırıyor değil. Silah koyuyor, tehdit ediyor Ramiz gel diye. Ramiz'i bitirmeye çalışıyor. Ramiz de diyor ki işte sen öldürecek adam bulursun. Ben benim için ölecek adam bulurum diyor.
Sen adamlarına öldürmeyi öğretirsin, ben ölmeyi.
Burada mısır getiren adam mısırdan silah çıkarıp vuruyor adamı. Şu aşırı karanlık bir sahne olduğu için yapamayabilir. Yapması zor bir sahne. Böyle çizdi. Sadece bu adamda silah var. Diğerlerine silah vermemiş. Sonra hata verdi. Bir de aynısı çizdi. Ben başka bir resim atmıştım. Hata verdi, aynı resmi çizdi. O yüzden böyle. Bir sonraki sahnemiz Cengiz'in Ezel'e oyun kurduğu sahne. Yani tuzak kuruyor aslında burada Ezel'e. Ezel de bu tuzağa düşüyor.
Yaptım dersen öldürecek seni. Allah kahretsin, yapmadım. Çünkü ben yaptım, anlıyor musun? Sus şimdi.
Çok fazla tuzak kurup birbirine çok fazla tuzağa düşüyorlar. Dizinin genel konsepti bu. Biri birine tuzak kurur. Diğeri tuzağa düşer. Sonra başka biri onu tuzaktan kurtarır. Yani Ezel için bu Ramiz dayı. Ramiz dayı sürekli Ezel'i bir tuzaklardan kurtarıyor. Veya Ezel Ramiz dayı tuzaklardan kurtarıyor. Genel konsept bu. Şimdi burada Cengiz bu adamı göğe işte öldürecekmiş gibi yapıp Ezel konuşsun, ötsün, bir şey söylesin. Yani Ezel konuşsun, ötsün diye aslında burada bunu bağlıyor, dövüyor. İşte silah duyuyor, öldüreceğim seni, aileni öldüreceğim falan çekiyor. Ezel de aslında yemi yutuyor ve söylüyor söylemesi gereken şeyleri, duymak istediği şeyleri Cengiz'in. Ezel buradan gittikten sonra Cengiz adamla buluşuyor. Adam tam işte ötecekken Ramiz'in adamı Kamil arıyor. Diyor ki işte hani anlatmıştı ya çocuğuna bir şeyler olacak falan diye. O gerçek olur diyor. Tehdit ediyorlar yani adam. Adam da yok bir şey söylemedi Ezel deyip gidiyor. Tuzağı öyle bozmuş oluyorlar. Sahnemizi böyle çizmiş. Yani karıştırmış. Niye silah verdim mesela? Çok saçma bir şekilde silah vermiş. Benzemiş burada adamın dövüldüğü filan. Ama silah vermesi çok saçma olmuş burada. Baksana burada adam ne silah var, ne kolunu uzatıyor, ne silah var. O yüzden yanlış olmuş, beğenmedim derim. Bir sonraki sahnemiz Temmuz'un diziye girişi.
Bak şimdi hatırladım baba.
Temmuz Azad'ı vuruyor burada. Ramiz dayının kızı. Yani Temmuz aslında burada Kenan kısmı. Kenan gözükmüyor ilk sezon hiç. Çok saçma bir şekilde böyle çizdi Temmuz'u. Niye Galatasaraylı çizdim mesela hiç anlamadım. Herhalde bizim Türkler çok fazla takım işte bilmem neyli adam, Fenerli adam diye bir resim atıyor herhalde. Yapay zeka çünkü bozuldu. Galatasaraylı adam çizdi. Hiç yapamadı yani, ne alakası var abi. Galatasaraylı adamın üstünde sarı, kırmızı falan hiçbir şey yok. Dümdüz siyah bir adam. İlginç. Bir sonraki sahnemiz Cengiz'in hapse girdiği sahne.
Davalı Cengiz Atay, Türk Ceza Kanunu'nun 81. maddesi gereği kasten adam öldürmek, yetkilileri aldatmak ve delil saklamak suçlarından müebbet hapis cezasına mahkum edilmiştir.
Mesela bence bu sahne çok yanlış zaman konuda konulmuş. Çok erken de konulmuş. Ya dizinin sonunda yapacaklarını dizinin başında yapıyorlar. Ezel'in en büyük hatası bu. Yani neyi ne zaman yapacağını çok iyi bilemiyor. Kimlik 30. bölümde açıklanıyor filan. Dizi devam ediyor bir ton. Ezel doğru hamleler yapılsa aslında yani dünya tarihine geçecek dizi olabilirmiş. Hamleler doğru yapılsaydı. Bu sahne kesinlikle dizinin sonu olması lazımdı. Hani dizinin sonunda win aldık. Dizinin sonu olmasa bile böyle dizinin son sezonunda olması lazım. Ondan sonra olaylar geçmesi lazımdı. Böyle ilerliyor bakın. İntikam hikayesi ilk sezon. Sonra Ramiz'le Kenan kapışması. Sonra bir daha intikam hikayesine dönüyor. Yani o Ramiz'le Kenan kapışması çok saçma oradaki. İntikam alınmadan önce onu yapma lazım ki devam etsin. Kenan'la Ramiz fight'ının sonrası olması lazımdı. Dizinin ana hikayesi değişiyor. İyi dizilerde hiçbir zaman bu böyle olmaz. İyi bir dizide ana hikaye hiçbir zaman değişmez. Ana hikaye hep bellidir. Yan olaylar olur. Yan hikaye olmaz bak. Yan olaylar olur. Dizide bunu ilk başta yapıyor işte. Azat hikayesi mesela yan hikayedir. Ama Cengiz'i aldın attın içeri. Sonra full şeye dönüyor iş. Kenan Ramiz'e dönüyor. Bu çok sıkıntı. İntikam hikayesi bırakılıyor. Kimlik ortaya çıkıyor. Olmaması gereken şeyler bunlar. Böyle çizmiş. Aşırı kalabalık yapmış. Anlamamış resmi hiç. Hiç anlamamış yani. Dümdüz mahkeme yapmış. Sahneyi korumaya çalışmamış. O yüzden beğenmedim. Bir sonraki sahnemiz Ali'nin Ezel'i öldürmeye çalıştığı sahne. Bu sahnede Ali Ezel'i öldürmeye çalışıyor. İşte Bahar'dan uzak dur diyor. Ezel de Bahar'a anlatıyordur hani. Ali yanımda, ölürsem anla ki Ali beni öldürdü.
Ali bana geldi. Yarına çıkamazsam bil ki suçlusu Ali.
Tabi bunu direkt söylemiyor da mesaj veriyor alttan. Ali de bir şey yapamıyor. O sahne bu. Ya bakın ilk sezonda o kadar sahne yok ki böyle saçma sapan sahneler alıyorum. O kadar sahne yok ilk sezonda. Bakın sahne böyle. Bunu almış, böyle çizmiş. Yapmış yani. Geldik bir diğer sahnemiz. Azad'ın diziye girişi, yani Ramiz Dayı'nın kızının diziye girişi. Bunlar aslında gazeteci diye kovuyorlar Azad'ı. Sonradan kızı olduğunu öğreniyorlar Ramiz Dayı'nın. Ramiz Dayı'ya karşı kullanmak için kaçırıyorlar. Buradan da Kandıralı'ya gidiyorlar direkt. Böyle çizdi. Yapmış aslında birebir. Tabi silahları anlamamış. O da normal. Kızı çizmiş. Burada da hata verdi. Bir de aynı resmi yaptı. Hangisi daha iyi sizce? Bu mu? Bu mu? Hata verdi hali mi yoksa ilk hali mi? Ve geldik bir diğer sahnemiz. Önemli bir sahnedir. Bu sahnede öğrendiğimiz bir detaysa Ezel aslında bir projeymiş.
Bana birini bul. Bizden olmaz. Kirlenmemiş olsun. Temiz biri olsun.
Ramiz öyle geleyim alayım, Ömer'e yardım edeyim, işte acıdım bu çocuğa falan diye düşünmemiş. Hepsi aslında bir planmış. Ramiz dayıya temiz bir adam lazım Kenan'a karşı kullanmak için. O da o yüzden işte Ömer'i aldı. Yani aslında oğlum mu oğlum yalan. Hepsi projeymiş. Böyle çizdi. Arka Fenerbahçe'yi ekledi. Ne alaka? Arkadaki adamı silip arkada Fenerbahçe'yi eklemiş. Yani o detayı çıkarsak, şu arkadaki Fenerbahçe detayı yanlış çünkü. Adam Fenerli mi değil mi bilmiyorum bu arada. Herhangi bir şekilde bir Fener logosu falan yok arkada. Ama öndeki ön kısmı doğru çizmiş. Yani Kandıralı'yı birebir yapmış. Tespih detayını da iyi yapmış. İyi çizmiş. Ama arkadaki Fenerbahçe detayı ne alaka? Geldik bir diğer sahnemiz. Bu sahne aslında bir kamera görüntüsü. Bu sahneyi Ezel izliyor. Ezel kameradan bunu izliyor. İşte Tefo Azad'ı koruyormuş. Ali'nin yanına yerleştirmeden önce.
Benim dayı.
Bu sahnenin ne önemi var abi, bunu niye aldın diyebilirsiniz. Kamera görüntüsünü izledikten sonra Azat öğreniyor ki Ezel Ramiz'in adamı. Çünkü saklıyor direkt kamerayı, hiçbir şey bulamadım deyip buradan onu anlıyor Azat. Şöyle bakın çizmiş. Kamera detayını silmiş. Adam şaşkın çizmiş tabii. Konuşuyor aslında burada. Olur o kadar. Bir sonraki sahnemiz Temmuz'un Cengiz'le anlaştığı sahne.
Merhaba. Kimsin sen?
Aslında burada Kenan'la Cengiz'in ilişkileri başlıyor. Kenan muhtemelen Cengiz ne? Hani Ramiz dayı bu adamlarla uğraşıyor. Git bak bunları bir araştır dedi muhtemelen ki Temmuz bunları araştırıyor. İşte Ramiz hakkında ne bildiğini falan soruyor burada. Sonra da kaçması için yardım ediyor Cengiz'e. O sahne bu. Böyle çizmiş. Benzetememiş ikisini de bence. Yani ikisi de benzememiş bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben beğenmedim dedim, geçtim o yüzden. Bir sonraki sahnemiz Ali'nin Tefo'ya oyun kurduğu sahne. Burada Cengiz diyor ki Tefo işte hain, Ezel'i çalışıyor. Ali de kıllanıyor bu durumdan ve oyun kuruyor. Bakalım hani Tefo harbi Ezel'in adamı mı yoksa çifte ajan mı?
Tevfik! Yaklaşma! Öldürürüm!
Anlıyor ki burada Tefo Ezel'in adamıymış. O yüzden böyle bir ifade var yüzünde. Böyle çizmiş. Yapmış sahneyi. Eldeki bıçağı unutmuş. Ali bir tık yaşlı çizmiş. Onun dışında birebir yapmış. Geldik bir diğer sahnemiz. Kimliğin açıklandığı sahne.
Ali abi bak bana. Ben geri geldim.
Ezel burada Ali'ye kimliğini açıklıyor. Ya ben bu arada intikam hikayesinin neyin intikamı şimdi? Senin burada herkesten intikam alman gerekmiyor mu? Ali'den mesela intikam almamış oldun sen artık. Tefo'yla mı intikam almış oldun Ali'yle? Burada kimliğini açıklıyor Ezel. Diyor ki ben Ömer'im. Anlatıyor bir şeyler. Sonra Temmuz basıyor burayı. Kamil ölüyor. Burada Ali kurtarıyor Ezel'i. Çünkü Ezel'i alıp gideceklerdi Kamil öldükten sonra. Ali Ezel'i kurtarıyor. Hayatını kurtarmış oluyor. Böyle çizmiş. Bakın burada ele silah vermiş. Normalde burada silah milah yok. Ele silah vermiş. Orası yanlış. Onun dışında birebir çizmiş. Ve geldik dizinin potansiyelini harcadığı sahneye. Koca dizide şu an bakın bir sezon oldu burası. Bir sezon. Bir sezonda ölen tek kişi Bahar. Ölen tek önemli karakter yani adını bildiğimiz karakter diyeyim daha doğrusu. Çok korkakça hareket etmişler bence. Yani burada Ali, Tefo o kadar çatışma oldu. Giden Bahar. En sevilmeyen karakter yani Ömer Baba'dan bile boş görülen bir karakter. Yani bence korkakça bir hareketti Bahar'ın indirilmesi. Dizinin en kötü yanı bu. Kimi harcayıp kimi harcayamayacağını düzgün seçememesi. Mesela Ramiz'i harcıyorlar ileride. Ramiz Kenan kapışmasında ve dizi bitiyor aslında. Çünkü oradan sonrasını taşıyamıyor Ezel. Ezel karakteri tek başına taşımaya yetmiyor. Yani Ramiz öldükten sonra devamını taşıyamıyor Ezel. Bilmiyorum, belki ben çok haksızlık yapıyorumdur. Dizi gayet taşıyordur. Devam ediyordur, akıyordur. Siz öyle düşünüyorsunuzdur belki. Ya benim gördüğüm zaten insanlar da böyle hani izlemiyorlar çünkü ondan sonraki bölümler adam akıllı izlenmiyor. Ramiz öldükten sonra millet diziyi bırakıyor. Ya bence zamanla adamları harcamaları gerekiyordu. İşte ilk kim gidecekti mesela? Ali gidecekti diyelim. Ya da Tefo da gidebilirdi. Hadi Tefo küçük karakter yine. Bu kadar büyük önemli bir karakter değil. Çatışmada Tefo gidebilirdi ilk. Sonra Ali'yi harcardın. Hadi Cengiz baş kötü diyelim. Ali'yi harcardın sonra. İşte sonra Ramiz de iyi giderdi. İki taraftan gitsin diye. Sonra Kenan'ı harcardın yani. En sonunda Cengiz'le Eyşan'ı harcardın. İkisini beraber harcardın. Öyle olmadı ama dizide. Ben daha Ezel bölümü çekmeyi düşünmüyorum bu arada.
Yani asıl Ezel'in başladığı kısım var. Bundan sonra başlıyor Ezel aslında. Çünkü Ramiz dayı sahne, Ramiz'in gençliği, Kenan Ramiz kapışması, dizinin asıl sevilen kısımları onlar. Ama ben çekmeyi düşünmüyorum. Belki ileride çekerim. Şu anlık bir söz veremem. Yani bir ay falan gelmeyebilir hiç. Ondan sonra belki dönerim geri. Resmi böyle çizmiş. Yani iki vurulan bir bahar. Bakan Ali ile Ezel. Yani çok anlaşılmıyor bir şeyler. Burada Eyşan'ı mesela anlatmış. Üçüncü kişiyi yapamamış. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.